Muhammed bin Hanefi kim? Dedem.
Maşallah.
Maşallah.
Şeceremin başlangıcı. Hazreti Ali'nin oğlu. Benim şecerem de oradan geliyor Muhammed bin Hanefi. En çok Mehdi'ye benzeyen oymuş o zaman. Herkes onu söylüyormuş. Ya diyormuş sen Mehdi'sin diyormuş. Yok ben Mehdi değilim diyormuş. Ya diyormuş tipim aynı işte, açık kaş, göz, burun, alın. Tıpkısı. Acayip benziyormuş Muhammed bin Hanefi.
Maşallah.
<laughs> Çok acayip öyle bir şey olması maşallah, elhamdülillah.
Gerçekten maşallah.
Bak Peygamberimizin hiçbir torununu sen Mehdi'sin demiyorlar. Bir tek Muhammed bin Hanefi'ye acayip benziyor. Tam tarife uygun.
Maşallah.
Boy, boz, tip, vücut genişliği, kaş, maş hepsi tamam.
Maşallah.
Onun için ısrarla onun Mehdi olduğunu söylüyorlar. O da ısrarla ben Mehdi değilim diyor. Muhammed bin Hanefi. Bir gün Hazreti Ali'nin yanındayken babasıyla beraberler, hep beraberler. O oğlu, yani dedem, <laughs> torun hep beraberler. Bak bak muhabbete bakın. Muhabbete hemen konu nereye geliyor? Ali'nin yanındayken diyor, Hazreti Ali'nin yanındayken birisi Hazreti Mehdi'den sual etti. Başka konu <laughs> çok nadir oluyor yani. Durup durup Mehdi aşağı, Mehdi sen Mehdi misin? Mehdi'nin zaman gelecek, alametleri nedir? Konu hep bu. Hazreti Ali radıyallahu anh heyhat dedi. Sonra eliyle bir dokuz yaptı diyor. Şöyle. Dokuz işareti. Böyle bir dokuz işareti yapıyor. Arapçadaki dokuzla Türkçedeki dokuz aynıdır.
Gerçekten maşallah.
Yani Latin harfleriyle olan dokuzla Arapçadaki dokuz aynıdır.
Evet. Maşallah.
Arapça dokuz ayrı ayrı değildir yani. Aynısıdır. Klasik dokuzdur. Sonra eliyle bir dokuz yaptı. Demek ki Mehdiyet'te dokuz önemli. Bize diyor ki A9 nereden çıktı? İşte var mı bildiğimiz demek ki.
Maşallah.
<laughs> 9 yaptı. Sonra da o ahir zamanda kişiye Allah'tan kork, Allah'tan kork denildiği zaman çıkar diyor Mehdi. Yani ne demek? Allah korkusu kalmadığı zaman. Yani Allah'a inanç kalmadığı zaman. Darwinizm, materyalizmin kavurduğu bir ortamda. Mehdi çıkıyor. Bulutların semada toplandığı gibi Allah onun etrafında bir kavim toplar. Bulutların semada toplandığı gibi Allah onun etrafında bir kavim toplar. Bulutlar ne yaparlar? Mesela gelir, diğer buluta iltihak eder, tek bir bulut olurlar.
Maşallah.
Bir bulut başka bir bulut gelir, değil mi? Yavaşça yaklaşır, o da tek bulut olur. Kocaman bir küme, büyük bulut olur. Sonra da yağmur halinde yağmaya başlarlar. Mehdiyeti ona benzetiyor. Peygamberimizden nakille Hazreti Ali.
Onlar onların kalplerini uzlaştırır. Yani birbirini sever, arkadaş oluyorlar. Normalde hiçbir yerde insanlar kolay kolay arkadaş olamıyor. Cemaatlerde de olsa, cemiyetlerde de olsa kalpler uzlaşmıyor kolay kolay. Onlar içlerinden şehit düşene üzülmez. Demek ki içlerinden şehit düşen olacak. Kendilerine katılana da sevinmezler çünkü Allah gönderiyor. Yani ondan dolayı bir gurur yapmazlar o anlamda. Sayıları Bedir ashabı kadardır. Yani 313 kişi kadar. Evvelkiler onları geçemediği gibi sahabeler onları geçemez diyor Peygamberimiz. Sonrakiler de onlara yetişemezler. Yani kimse onlara yetişemez diyor. Yani en çok sevap alanlar onlardır diyor. Çünkü küfür çok şiddetli o devirde. Onların sayıları Talut ile nehri geçenler kadardır. Bak bir daha vurgulu yapıyor. Çünkü onlar Talut'ta geçenler de onlar da 313 kişi. Kasıt nedir? Bedir'le ilgili Kur'an'da geçen konuda Mehdiyet'e işaret var. Oraya bakın. Talut'la ilgili konu, Calut Talut kıssasında da Mehdiyet'e işaret vardır. O ayetleri ona göre tefsir edin. Ona göre anlayın anlamında.
İnşallah.
Peygamberin hadisinin anlamı bu. Çünkü Talut'a durduk yere, Bedir'e durduk yere bağlantı yapmaz.
Tabii.
Direkt rakamı söyler ama mesela Hazreti Süleyman'a gönderme yapıyor. Zülkarneyn'e gönderme yapıyor Peygamberimiz o zaman. Süleyman kıssasına bakın, Mehdiyet'i görün. Zülkarneyn kıssasına bakın, Mehdiyet'i görün. Bedir'le ilgili konuya bakın, Mehdiyet'i görün. Talut Calut kıssasında da kastedilen Mehdi'dir. Mehdiyet'e işarettir, onu görün.
Maşallah.
Çünkü Talut ve Calut, biri Deccal, biri Mehdi. İkisinin mücadelesi var. Ve az sayıda bir talebeyle Talut Calut'u öldürüyor. Yok ediyor, etkisiz hale getiriyor. Ama talebelere son derece itaat eder. Mesela sudan içmeyeceksin değil mi? İçmiyorlar. Suyu içmek helaldir ama içmeyin deyince içmiyorlar. O kıssalara bakın. Yani oradaki Kur'an'ın şifrelerine bakın. Mehdiyeti görün anlamına geliyor inşallah.
İnşallah.